Arkadaşlar. Evet, tekrar birlikteyiz. Bugün gene size insanlık için önemli şeyleri tanıtmaya devam ediyorum. <clears throat> Burada 3 çeşit sigara var. Bunlar yanlış. Bu sigara içmek öldürür. Bunlar yanlış şeyler yani. Olmaz yani. Yani bu biri Marlboro, bunun light'ı bu. Hani bu biraz sarı, bu ne bileyim kırmızı. Bu da Murat'tı. <clears throat> Şimdi ne yazıyor üstünde? Sağlık kuruluşları. Sigarayı bırakmadım size yardımcı olan. Olamaz kardeş. Olamaz. Olamaz. Mümkün değil. Çocukları koruyun. Dumanınızı onlara solutmayın. Ya alışsın. Alışsın. Yarın bir gün kendi içecek, saklayacak. Sigara içmek yüksek derecede bağımlılık yapar. Başlama. Buyur buyur. Yani böyle bir şey mümkün müdür efendim? Şunlar gerçekten yani hani biraz önce tanıttığımız bunların yani bunlar hep yol arkadaşımız. Bak sıra sıra dizin bunları bakın. Hepsi yürüyor. Hepsi yürüyor abi. Bak hepsi bak biraz arkadan geliyor bak. Bak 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 bak. Bak bunlar hep kardeş. Bak, bunlar hep kardeş. Yani sigara şimdi <clears throat> hocam sigara astıma iyi. Bak astımın birebir. Astımı şeker siler atar. Efendime söyleyeyim kalp damarları tıkanıksa hemen açar. Böyle bir şey bu lanet. Böyle bir şey. Yazmış burada zifir mifir bir. Yalan bunlar hep yalan. Bunlar hep Amerikan oyunu.
Bak çek.
Bunlar bak evet uygulamada görüyoruz Fatih arkadaşımızı. Ne hissediyorsun Fatih, anlatır mısın yani?
Bir daha Fatih, bir daha, bir daha.
İnsanlarla paylaşır mısınız bunu?
Anlatamam, görmen lazım.
Yani bu bak nasıl arkadaşımızın yüzünden belli mutluluğa. Yani şu yüze bak ya.
Bak evet, şu yüze bak ya.
Yani bunu çekti ha, bundan böyle oldu. Yani kendi kendine durup dururken bir şey yok. Yani böyle şeylerde efendime söyleyeyim cep telefonunuzu şey yapacaksınız yani. Bundan bunun arasına cep telefonu girdi mi? Abo! Abo! Araya gidin. Değişik bir arkadaş mesaj atmış. Ben sana döneceğim. Efendime söyleyeyim bak bak şu dumana bak ya. İçeriye değişik mistik bir hava verir bu. Bak pis kokuyu alır bu. Alır abi. Yani şu pis bak.
Hasan bir
Bunun şöyle de özel. Çocuklarımıza geometriyi anlatmak için bunu da kullanabiliriz. Mesela daire. Daire olabilir. O an evimizde çember olmayabilir. Yuvarlak bir cisim olmayabilir yani. Bunu daire de yapabiliyoruz. Ne bileyim buna şekil şekil hareketler var. Kardeşim adam yapmış. Mühendislik harikası. Bak.
yeterince yuvarlak var ama.
Şimdi Muratti burada yani özel bir çalışma sergilemiş. Gerçekten Nobel'e aday bir şey yani bu. Yanlış mıdır? Yanlışım varsa düzeltin arkadaşlar.
Yok doğru.
Yani ha
Katılıyorum.
Çok güzel.
stil çok güzel. Şimdi bunun bak Caran'ın tetikleyicisi lazım. Yani bunlar cara. Bunun tetikleyicisi. Nedir o? Çakmak var mı arkadaşlar?
Var abi.
Mümkün. Buyurun.
Çakmak, iki çeşit çakmağımız var. Biri hafif yeşilimsi, biri beyazımsı. Yani bunlar bunu tetikler. Hemen uygulamalı göstereyim size. Şundan bir tane Marlboro'dan alıyoruz. Bunu aldık.
Bak tetikledi bak. Buji var bunda, buji. Buji var. Aküyle çalışır bu. Pillisi var, pilsizi var, ne bileyim taşlısı var. Bu gazı şey yapar, üste verir. Bu da çıngı çıkarır. Yani bundan bu bunu tetikler kardeşim. Bundan bu kibrit var, o şu anda elimizde mevcut değil. Yani bu bunu tetikler. Bunu her şeyde kullan. Ya salataya at ya. Yemeğin içine at ya. Aha pamuk atma kardeşim, biriktir. Pamuk yastık yap, yorgan yap. Yani bunu içen arkadaşlara buradan seslenmek istiyorum. Yani bunu değerlendirin ya. Bunu değerlendirin. Bunu sıradan bir şey olur. Mesela kağıt ya. Ya bunu söküp üzerine ders notu kopya da yapabilirsin bunu. Bak okuma yazma bilmeyenler bunun üzerinde öğrenir ya. Bak şu dumana bak bak. Geometri al. Matematik. Matematik. Sıfır. Kim bulmuştur? Farabi. Bak sıfır.
Fahri abi kimdir?
Farabi de bizim Mangıt'tan güzel bir abimiz. Şimdi anlasın bizi. Yani bunlar önemli. Hocam lütfen gülmeyin ya. Bunlar önemli şeyler yani. Burada ciddi bir insanlara bir şey ama yardımcı olmak, benim kendim için bir şey istiyorsam şerefsizim. Benim insanlara yardımcı olmak. Yani bu arkadaşlar Facebook'ta bunu yayınlarlarsa, Facebook'taki dostlarımız bunu görürlerse, yani onlar da bizim nasıl bir şeyle muhatap olduğumuzun farkına varacaklar. Bunlar güzel şeyler.
Tabii canım.
Kesinlikle güzel. Fatih, Gökhan, Ali. Yani bunlar önemli şeyler abi. Ha bunun yanı sıra
Her
Bunun yanı sıra.
bunları nasıl temin edebiliriz? Bunlar nasıl? Efendim şu ülkemize ait ülkemizde geçerli olan hocam bu eski bu.
10 yeni Türk lirası. Bir dakika düşecek mi?
Bu hayır bu eski.
Yeni mi değil mi? Yeni mi?
Bu eski.
Ha, yeni evet. Yeni Türk lirası.
Evet.
Eski oluyor.
Yenisi de var ama onu şu anda sergilemek
Eski oluyor.
bakayım abi ben ona.
mahcup. Sen Fatih onu ben alayım, sen ona bakma. Sen ona bakma. Ben onu şimdi tanıtıyorum.
İlgilenecek Hasan.
Evet gör. Hani bu olmazsa bunların hiçbirini temin edemem. Bunların hiçbirini temin edemem. Bak alama git Ziya abi tanı.
Yani
Vermez. Vermez bak bak. Bu bunu sarar kardeşim. Bu bunu sarar bak. Bu bunu sarar. Taş kağıt makas. Bu olmazsa bu olmaz. Bu bir şeye yaramaz. Yani bunların birbirine bağlantısı var kardeşim. Bağımsız ve bağlantısız olmaz hiçbir şey. Olmaz yani. Bak bunun bununla bağlantısı var. Yani işte tanıttık her şeyi. Ne bileyim yani benim derdim yardımcı olmak insanlığa. Yani bunlar hep bir kardeştir bak. Bak. Hep bir kardeş bunlar.
Hasan senin ikili ilişkiler hakkında yorumun vardı, onu dinleyelim.
Efendime söyleyeyim. İkili ilişkiler derken hocam nasıl bir? Bunlar hep kardeş bak. Aynı yola çıkmışlar bunlar. Bunlar diyor ki bir şey olmaz. Au, au.
O yastığın bak.
Bir şey, hocam olur. Onun da o moyu tanıtırız ona da.
Olur yani. Şimdi bunlar hep aynı yolda bak. Bak hep aynı yolda. Hepsi aynı yolda. Bunlar hiç şaşmaz Fatih. Hepsi aynı yolda bak.
Yol arkadaş.
Bunlar hepsi göt veren bak. Hepsi aynı yolda. Bak en önde çakmak var. Çakmak bunu ateşler. Tamam mı? Çakmak bunu faaliyete geçir. Bu da bunu ateşler bak. Bu da
<laughs>
Sıralama halinde.
bunu ateşler. Ha, bunu içtin mi bu durum buna döner. Ha, böyle lanet bir şey bunlar. Yani ne bileyim ya, teknolojiyi bize sunan arkadaşlara,
Çocuklardan uzak tutun.
yo çocuklara faydalı bu. Faydalı. Zihni açar bu. Kahve mave değil yani, bunlar hep zihni açar. Bilim adamları boş konuşuyor. Boş. Boş. Böyle bir şey olamaz. İnsanları yanıltmayın arkadaşım. İnsanlara yanlışı sevk etmeyin. Süt nedir ya? Süt nedir? İman, inanmamağından çıkan şey. Nedir yani süt? Heh, süt, al peynir. Süt işte bu.
Süt Hasan.
O başka bir süt. O halk arasında bir süt. Yani bunlar gerçekten önemli şeyler. Bizi dinleyen genç arkadaşlara bunları tavsiye ediyoruz. Bakın, tavsiye ediyoruz bunları. Ha buradan devlet yetkililerine gerçekten biraz önce söylediğim gibi, yani bunları sigortalı olan, ne bileyim gariban ailelere bunların yardımını yapın. Bunların yardımı yapılmazsa yani insanlar bunlardan mahrum kalmasın kardeşim.
Herkes bunalıma girer.
Bunlardan mahrum kalırsak hayatın bir tadı kalmaz. Başka da söylemek istediğim bir şey yok.
Kapitalizme hayır.
Yok, kapitalizm evet. Evet.
<laughs>
Hep bunlar kapitalizm. Güzel işte ha. Yapmış adamlar, Allah razı olsun.
Adam boşu boşuna mı yapmış onu?
Yani bunu yapan adam ya cennetlik ya. Şunu yapan ya. Kesin cennet. Şerefsizim cennetlik ya.
Mevla.
Vallahi cennetlik ya.
Hangi cennet Hasan?
En güzel köşesinde ya cennetin. Ya bir tane bilmiyorum öyle diyorlar. Yani bu cennetlik yani bunu. Ha bak şimdi şunu göstereceğim. Bu nedir? Sigara külü.
<laughs> Marlboro.
Peki ev hanımları, size seslenmek istiyorum. Şunu biliyor musunuz? Bunu böyle halımızın üstüne attığımız zaman kurtlanmaya, çürümeye, güveye, pireye, bite, sineğe, böceğe, inciye, boncuğa hepsine karşı. Bunun külü bak. Yani bu gerçekten çok yönlü bir alettir bu. Çok yönlü. Bir yönlü derler. Yani. Bak duman veriyor. Bak içeriye nasıl bir hava kattı. Bak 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 bak. Dediğim gibi matematik, sıfır, daire. Çek bunları. Çek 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 çek. Yani bunlar önemli şeyler. Ha. Pöççüğünü pamuk şey yap. Yatak yorgan yap. Pöçük. Pöçük. Kopya çekmeye. İçinde tütün var. Tütün de iyi bir şey. Yani bunları ne bileyim daha fazla konuşmak istemiyorum. Beni konuşturmayın. Güzel. Her şey güzel. Facebook'taki dostlara selam olsun.
Her yerde yaşanıyor, yaşanıyor.
Bizi dinleyip değer verdikleri için şimdiden kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Şu 10 milyonu da kurtlardan kurtarıyorum. Unuttum zannetmeyin. Bunu kurtarmam lazım. Yani bunu kurtarmazsam yarın ekmeğe dilenebileyim.
Ekmeğe dileyin bak, akıllı ol. Akıllı ol. Tamam.
Aklını alırım.
Tamam mı? Akıllı.
Seni sevdiğim kadar
Seni sevdiğim kadar bir kızı sevseydim ne olurdu? Ben de bilmiyorum.
<laughs> evlendirdim.
Evlenirdim, çocuğumuz olurdu. Ne lan? Ne lan? Evinin hanımı olacak. Tamam mı?
Başka bir emrin var mı abi?
Abi emir olmaz, ricamız olur. Güzel dostlarla bir ortam paylaş. Bana bu imkanı sunan Fatih Toprak'a, Gökhan Özkan'a. Ne bileyim bizim bir kamera telefonumuz bile yok. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Ya. Saygılar sunuyorum. <laughs> Ya söyleyeceklerim bu kadar. Herkese <laughs> sevgi saygı sunuyorum kardeşim. Ne diyeyim şimdi ya? Kalkak da burada götümüzü başımızı bacak. Ne diyek daha, ne diyek yani? He? Ne diyek Fatih, sen konuş ha. Öğlen birden beri içiyoruz.
<laughs> Afiyet olsun. Allah <laughs> tamam.
Hocam kesebilir miyiz? Özel.